Evet dostlar, uzun zaman önceyle devam ediyoruz. Filmden yeni çıktık. Biliyorsunuz Ankara Uluslararası 31. Film Festivali'nde birçok ödülü var. Onun dışında geçtiğimiz sene Altın Koza'da en iyi erkek yardımcı ödülünü almıştı Serdar Orçin. Ayrıca Nihan Okutucu Dengiz'in de Boğaziçi Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu olarak ödülü var. Horoz sesini duyuyorsunuz. O vakitli vakitsiz devam ediyor. Biz de kaçtık içeriye. Şimdi şöyle gidelim sırayla. Serdar Orçin'i bahsettik. Onun dışında Nihan Okutucu'yu dedik. En iyi kadın olarak. Reha Özcan var. Bence her rolün adamı. Fikri Elibol biliyorsunuz bizim hikayeden. Son zamanlarda Mucize Doktor'dan Doktor Adil'di zannediyorum. Kısa bir rolü olsa da kadroda Sevinç Erbulak var. Yönetmen Cihan Sağlam'ın ilk uzun metrajlı filmi. Ankara Film Festivali'nde TRT'ye, Kültür Bakanlığı'na ve Hataylılara özellikle teşekkür etmişti. Ben de merak ediyordum filmin sonuna doğru. Şöyle Mahmut Ankara Film Festivali'nde Mahmut Tali Öngören en iyi ilk film ödülünü kazandı. Bu film ayrıca 31. Ankara Film Festivali'nde Uygur Yiğit'le Özgün Müzik Film ödülünü aldı. Bu filmi İstanbul'da birçok yerde, şu anda beni gözetliyor camdan. <laughs> İstanbul'da birçok yerde, Ankara, Bursa, Diyarbakır ve Samsun'da izleyebilirler. Şimdi film bir alyansla başlıyor. Alyansla dönmeye devam ediyor. Bunun içerisinde aile, sadakat, etik, sevgi, iş ahlakı, mazlumun zulmüyle nasıl diyelim, mazlumun zulmüyle en iyi olanın hayatta genelde biraz daha kaybettiğini anlatan bir hikaye. Hikaye çok basit aslında, biliyorsunuz Ahmet'le Mehmet bizim Türk toplumunda çok kullanılan isimlerdir. Mehmet burada daha böyle delikanlı, Ahmet ise daha en iyi olan ve baba var. Filmde vurucu olanlardan biri de şu anda camdan bana bağırıyor bizim horozumuz <laughs> ve çekimi izliyor, inanılmaz bir şey. Şimdi filmde şöyle diyor, babası oluyor Salih, o babanın oğul diyor ki, o babanın bağrının ne kadar kuvvetli olduğunu biz biliriz. Yani baba oğul ilişkisine de dem vuran, bunu yazacağız detaylı olarak ama Hatay'da çekildiği için Hatay Belediyesi'nin birçok ilçesini bir gördüm. Defne, Kırıklıhan, Samandağ ve Büyükşehir destek vermiş bu filme. İyi de olmuş ve filmin arası içerisinde Affan Kahve var. Affan Kahve geçmişte Fransızlara karşı kurtuluş mücadelemizde çetelerin burada yani bizim Türk çetelerinin örgütlendiği yerdir. Zaten filmin içerisinde göreceksiniz. Kurtuluş Caddesi ile Anafartalar Caddesi arasında geçiyor bir taş ocağının hikayesi, yani işveren olarak. Şimdi bu filmin en önemlisi ise Onur Dikmen oyunculardan. Onu sona bıraktım. Neden bıraktım? Mahallenin muhtarlarında candı o. Büyüdüler zamanla işte biliyorsunuz. Onları setlerde böyle filmlerde, dizilerde başarıyla. Ama şu başarı çok önemli. 8. Silk Road Uluslararası İrlanda'da düzenlenen film festivalinde bu Ocak ayında açıklandı. Burada kendisi en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Kim kazandı? Onur Dikmen. Hangi filmde? Uzun zaman önce de. Peki şimdi yani günlerdir biz 2 gündür özellikle ajansların buradaki görevi doğru bilgiyi doğru bir şekilde aktarabilmek ki biz de bunu yazabilelim. Şimdi 77. Venedik Film Festivali'nde ödül almayan bir filmimiz. Orada şu yani temsilcileri oldu, gazetelerin temsilcileri olduğu halde yanlış bilgi giriliyor, yanlış bilgi düzeltilmiyor ve hala ısrarla bu bilginin doğruymuş gibi geçiyor. Şimdi böyle bilgileri girin. Yani biraz özen. Onur Dikmen bu arkadaşımız 8. Silk Road İrlanda Dublin'deki Uluslararası Film Festivali'nde uzun zaman önceyle en iyi erkek oyuncu ödülünü almış. Ben bunu da artık bakarken dedim ki acaba doğru mu? Yani artık işimizi yapamıyoruz. 10 kere 15 kere bilginin kirliliği o kadar fazla ki artık İrlanda'yı aramak zorunda kaldım doğru mu diye. Tıpkı Venedik gibi. Yani biraz özen. Şimdi filmle ilgili puanım IMDb olarak baktığımızda 5.9'da seyrediyor ama bu film bana göre ilk filmine göre Cihan yönetmenimiz Cihan Sağlam'ın bence oldukça başarılı. Yani biraz karışık anlatıyor olabilir. 2 saatten uzun geçiyor film ama anlatmak istediği derdini, mesajını veriyor. Biraz nefes alarak molalarla böyle düşünce. Filmden çıktıktan sonra düşünüyorsunuz. Yani çocuk acaba orada neyi yapmıştı, oradaki ne demek istemişti? Size biraz mesajını vermeye çalışmış. Emek de var. 2 saatten fazla dedim. 2 saat 15 dakikaydı zannediyorum. Bence ilk film olmasına rağmen iyi olduğunu düşünüyorum. Daha da geliştirecektir muhtemelen. Emeği geçen herkese teşekkürler diyorum. Ve yineliyorum, Onur Dikmen'e de Serdar Orçin gibi, en iyi kadını alan Nihan Okutucu Dengiz gibi tekrar başarılarının daim olmasını diliyorum. Kendisinin Cihan Sağlam'ın bir röportajı vardı pandemi dolayısıyla. Mayıs ayında girecek vizyona filmimiz giremedi, ertelendi ama burada emeğimiz var. Tamamı Türkiye'de, Türk topraklarında çekilmiştir diye dileğimiz Türk topraklarında çekilen, anlatılan filmlerin de layık olduğu yerleri bulması. Samatya'dan herkese selamlar Matya Kafe'den. Bu arada duyduk Matya Kafe'ye şeyler başlamış, turlar <laughs> başlamış. Görüşmek üzere, sevgiler.